<laughs> Ee, çok güzel kahkahalar atıyoruz sevgili izleyiciler.
Yani şu bizim araştırma geliştirme toplantıları da olmasa
Eğlenemeyeceğiz gerçekten de.
Vallahi.
Evet, e, araştırma, geliştirme ya da kısa adıyla.
Ar-Ge. Ar-Ge apartmanta hoş geldiniz. Biz e, arada bir, bir apartmancı buluşuyoruz. E, neyse ki üç kat, yoksa komşular, bir ara komşuları da araştıralım, geliştirelim isterim.
Araştırın.
Evet, Ar-Ge apartmanımızın e, giriş katında oturan sevgili Berk dostumuz da e, bizim ekibimize dahil sevgili izleyiciler.
Merhabalar.
Evet, e, ama kendisi arada bir apartman kapısını kapatmadığı için kediler ve satıcılar içeri giriyor. Ona bir dikkat etmeli.
Giriyor. Evet.
İçeride bayağı bir kedi ve satıcı trafiği oluşuyor.
Ee, var maalesef. Ben nasıl kapatılacağını araştırıyorum. Ee, onu bulursam kapatacağım inşallah.
Geliştirme ne oldu?
Geliştirme e, yarın gelecekmiş abi.
Bu arada hemen söyleyelim. E, ben aslen e, araştırmacı olarak başladım. Fakat e, araştırdığım her şey bittiği için artık araştıracağım bir şey yok. Sadece geliştirme üzerine çalışıyorum. E, Berk arkadaşımız biraz yeni.
Ben, ben evet, ben gündüzleri araştırıyorum. Geceleri geliştiriyorum gibi oldu.
E, genelde üniversitelerde araştırma görevlisi e, arkadaşlarımız vardır ama hiç geliştirme görevlisine rastlanmamıştır sevgili izleyiciler. O yüzden üniversiteleri buradan kınım kınım kınıyorum, Allah kahretmesin.
Ayrıca bu araştırma görevlileri de sadece profesörlerin söylediği şeyleri araştırıyorlar. Hiç kendileri ben bunu araştırmak istiyorum deyince izin vermiyorlar.
Evet. Halbuki profesörler onların her şeyi araştırmaları için örnekler veriyor. Bak bunu araştırırsın, bunu araştırabilirsin. Bu arkadaş gidip evde aa ben niye pet şişeleri araştırmıyorum falan diye düşünmesini bekliyor. Ama kimse nerede öyle bir zihin sevgili izleyiciler.
Evet. Maalesef bütün dünyada araştırma sadece evdeki bir takım bardakları, ya şu büyük bardak vardı o nerede falan şeklindeki araştırmalarla kısıtlı kalmış vaziyette.
Genelde e, küçük yaşlarda daha çok çorabımızın tekini araştırırız e, ve daha sonra bunu diğer tekini bularak geliştiririz sevgili izleyiciler.
Evet, ama o geliştirmenin de orada durması lazım. Çünkü ben üçüncü teki arıyorum diye geliştirme maalesef çorap
Üçüncü tek.
Teki, üçüncü teki şahıs diye. <laughs>
çorap açısından söz konusu değil biliyorsunuz. O yüzden yani biz sonuçta bir şey geliştirirken öyle bir geliştiririz ki üf falan diyemeyiz. Her geliştirmenin de belli bir üst sınırı vardır.
E, yani sonuçta araştırmanın da bittiği bir nokta var e, ve oradan sonra artık geliştirmenin vakti geldi diyebildiğimiz içimizden bir ses bizi uyarıyor zaten.
Evet.
Yeterince bu işi yaptıysak.
Kesinlikle. Ee, evet.
Şimdi burada bir takım çalışmalar, araştırmalar yapılmış.
Bugünkü konumuz e, usulüyle evet.
Evet.
E, konumuz trafik arkadaşlar, sevgili izleyiciler.
Evet. Trafik zaten yeterince gelişmiş diyebilir miyiz? Çünkü e, trafik sıkışıklığı gelişmiş diyebiliriz ama
Evet, bu terimin yanlış kullanıldığını önce e, araştırmalarımda e, buldum. Daha sonra bu, bu konuyla ilgili geliştirmelerde de size e, başvuracağım sevgili Ar-Ge'ci dostlarım.
evet, ben zaten her şeyi araştırdığım için biliyorum. Yani bayram trafiği var. E, efendime söyleyeyim, tatil trafiği var. E, köprü trafiği var ki en çok rastlanan bir şey ki köprü olmayan yerlerde de buna rastlıyoruz.
Evet, evet, ilginç.
Evet, köprü olmayan yerlerde trafik olması, yani araç trafiği olması gerçekten saçma sevgili izleyiciler. Mesela İstanbul'da hadi köprü var da e, trafik tıkanıyor. Ankara'da ne var?
Evet.
Ne var? <laughs> Biraz sinirlendim, kusura bakmayın.
<laughs> Bir anda evet.
Ben yine yaptığım araştırmalarda aslında çıkmaz sokakların da trafiğe sebebiyet verdiğini görümsedim.
Estağfurullah.
Çünkü e, adam gidiyor, aa çıkmaz sokak, hadi bakalım geri gelene kadar o trafiği yaratıyor.
E çünkü orada e, şimdi bu öndekini takip et prensibinden kaynaklanıyor. Bazı arkadaşlarımız araştırmalarını yeterince yapmadıkları için aa dur şu arabayı takip edeyim <laughs> falan diye trafikte gidiyorlar.
Evet.
O arkadaş e, çıkmaz sokağa geldiği zaman arkasında bir sürü insan yığılmış oluyor.
Evet. Bir diğer trafik tıkanma sebebiyeti de virajlar. Çünkü viraja giren yavaşlar, değil mi? Hatta bunu yazıyorlar. Viraja girerken yavaşla diyor. E sen zaten orada trafiğin sıkışıklığını yaratmış oluyorsun.
Dolayısıyla virajsız bir e, trafik, virajsız bir dünya mı e, araştırıyorsun Cenk'ciğim?
Trafikten yani ben şimdi biraz şehir bölge planlama biliyorum. E, dolayısıyla eğer şehir bölgeleri planlarken virajsız ve de çıkmaz sokaksız bir plan yaparsak
Çıkmaz sokak şu yüzden de olabilir mi hocam? Acaba şu anda fikir ürüt- yürütüyorum.
hı hı.
Fikir ürütürüm ben.
Ürüte, ürütebilirsin yani fikirleri biraz havlayacaktır.
Ürütüyorum <laughs> gerçekten. Ee, şimdi insana yapma deyince yap, yaparız ya aslında.
Hı.
Çıkmaz sokağa da o yüzden mi giriliyor acaba gibi bir
İnadına, inat.
Ama girmez, girilmez sokak değil ki, çıkmaz sokak.
e, girmez sokak.
Yani e, o, o sokaktan inadına çıkmaya çalışırsa...
Gerçi evet. Çıkma <laughs> gibi bir sanki.
Ben çık evet. Yani çünkü iyi araba kullanan biri e, çıkılmaz mı? Ben oradan çıkarım diyerekten, çünkü park edilmeze de ben oraya park ederim ya da burası çok dar nasıl park edeceğim ben park ederim denebiliyor.
<laughs> Gibi. Evet, tersini.
Bu arada bakınız Ar-Ge nasıl hayatımıza işlemiş sevgili izleyiciler. Ee, çıkmaz soka- sokağın asıl e, isimlendirilmesinin çıkılmaz sokak olması gere- gerektiğini burada araştırma ve geliştirmeyle çözmüş olduk.
Evet.
Tabii ki.
Yaya trafiği hususunda da şöyle bir şey yapılabilir mi? Ne dersiniz? E, yaya polisleri devreye sokulur ve e, özellikle geniş işte İstiklal Caddesi'dir, Bağdat Caddesi'dir falan filan e, vitrinlerin olduğu kısımda, yani sağ taraftaysa bu, orada trafik ilerlemiyor.
Hı hı. Akmıyor orası, evet.
Duruyor.
Akmıyor.
Hatta yürüyenler özellikle e, turist kafileleri zınk diye duruyorlar. Ben tam hızımı almışım gidiyorum.
Neymiş? İki tane fotoğraf çekecek.
Evet.
Bir kapının fotoğrafını çekecek.
Hızımı almışım yürüyorum. Zınk duruyor, çarpışma oluyor tabii ki.
Evet. Tabii.
E, ben tabii hemen orada yaya polisini çağırırım ve arkadaşı bağlamasını rica ederim.
<laughs> Evet, oradaki herhangi bir direğe bağlayabilir diyoruz.
Ya da e, telefondan men edilebilir.
Kendi bileceği.
Genelde telefona bakıp duruyorlar çünkü orada.
Ya da
Evet.
Orada da evet, çekiyor.
telefonla bir şey çekiyor, selfie melfi çekiyorlar, zavallılar.
Onu telefonu bağlanabilir belki bir.
Turistleri e, direkt, yani turist trafiği diye bir şey de var çünkü onu da e, turistleri yasaklamak suretiyle bundan kurtulabiliriz diye düşünüyorum.
Yani evet.
Ama işte yasak çözüm değil. Yani e, yasaklama zihniyeti <laughs> bir yere gidemeyiz.
Aa, hani çözümdü?
O zaman çünkü araştırma geliştirme değil, araştırma yasaklama olurdu. Biraz araştırıp hepsini yasaklardık, affedersiniz.
Bu arada yaya polisi demişken e, polislerin yani özellikle e, trafikte bizi e, şöyle Şeklinde bizi kenara çeken polislerin hepsi yaya. Yani hiçbiri arabada değil, hepsi dışarıda duruyor.
Evet.
Hatta üç beşi orada yaya bir şekilde sohbet ediyorlar.
Evet.
Bir tanesi çeviriyor.
Evet, bu arada yani e,
İnandırıcı gelmiyor yani ya, <laughs> yaya olmaları o yüzden.
süratle giden bir arabanın önüne çıkıp böyle yapmak büyük bir cesaret. Buradan trafik polislerimizi cesaretleri için kutlamak istiyorum.
Gerçekten kutluyoruz.
Ben de kutluyorum çünkü böyle yapıyorlarsa geç geç demiş oluyor ama asıl şöyle yapmak büyük cesaret sevgili izleyiciler.
Evet.
Süratle giden Allah'tan arabanın tam önünde durmuyorlar.
Evet.
E, Ya da mesela caddede yakan, e, duran yayalar için şöyle bir çözüm olabilir mi hocam? E, mesela bisiklette şey yaparlar ya şöyle ben hani sola döneceğim diye mesela şöyle bir hareket.
Öyle mi yapılıyor?
Mesela yapmazlar mı?
O bir dans değil mi? Şöyle şöyle bir şeydir.
<laughs> Şöyle yılan dansı diye S şeyin e, öyle diyebiliyorum.
Evet, Mısır dansı.
Yani arabadan yol isteyen bisikletler şöyle yapar. Yani yayalar da acaba mesela önümüzde yürüyen bir teyze şey mi yapsa acaba? Hani ben şöyle yapınca biz onun sağa geçeceğini anlayıp soldan
Ya,
Ben de böyle yapan bir bisikletçiye indir elini akıllı ol falan demiştim.
yaya <laughs>
<laughs>
yani karşıdan karşıya geçen yayalardan bahsediyorsak zaten kendisine kaldırımda yürüyen kişi
Yok, kaldırımda yürüyen mesela. Önümüzde yürüyor. Böyle beş kişi kaldırımda yürüyoruz. Önümüzde şöyle yapıp hani teyze sağa geçecekse ben de soldan yardırayım gibi.
şerit değiştireceğim diyor. Hmm.
Ben çok yaşıyorum onu çünkü. Yani bayağı bir geride kalıyor.
Evet.
Fikirdir. Ee, ben çok hızlı yürüyorum işte.
E, peki sen hızlı mı yürüyorsun o sırada, yavaş mı seyir, seyir halindesin yani?
Hani tabii seyir halindeyim.
Şimdi seyir halinde deyince yayada vitrini seyredenlere seyir halinde diyoruz.
<laughs> Ben boğazım.
Seyir halinde adam.
<laughs>
O yüzden onlar zaten asıl trafiği tıkayanlar. Yani bazı caddeler dışında seyir trafiğine, yani yayaların seyir trafiğine kapanması
Ve doğru. Bu.
Kapalı olması.
lazım.
Bu arada trafiğe kapalı yerlerde yaya trafiğinin çok olduğu dikkatleri, dikkatlerden kaçmıyor.
<laughs>
Mesela işte İstiklal Caddesi, işte e, Bahariye Caddesi falan gibi. Şimdi burada yaya trafiğine kapalı denmiyor, trafiğe kapalı deniyor. Ama yaya trafiği içeride akıyor. Demek ki
Evet.
Evet.
isimlendirmelerde çok büyük sıkıntılarımız var. Araştırmalarımızı böyle noktalayıp geliştirmeliyiz.
Çünkü biz kendi dilimizdeki bu düzenlemeleri bile tam anlayamazken elin turisti nereden anlasın, orada telefonla e, zaten e, normalde iki işi bir arada yapamıyor. Bir yandan yürüyor, bir yandan mesaj atmaya çalışıyor. Bunların da yasaklanması lazım.
<laughs> Normalde iki işi bir arada yapamadığını nereden anlıyoruz? Yani normalde öyle bir turist
Bir anda.
Çünkü normalde e, şey atacağı zaman önce sağa, sonra sağa, sonra arkasına bakar.
olmasından.
Hemen kenara vitrine doğru gider ve mesajını orada atar.
Evet.
Ama yürürken böyle bir de yavaşlıyor.
Evet. Bu önce sola sonra sağa bakma da e, trafiği çok fazla tıkayan bir şey. Çünkü elli saat kaldırma geldiniz. Yapacağınız şey sadece karşıdan karşıya geçmek. Şimdi elli saat bu tarafa bakıyorsunuz. Arkada bekliyorlar.
Bir de ne bak
Baksa da bir, bir de öbür tarafa baksa da geçse. Çünkü bir kişi bunu yapıp geçecek. Sonra arkasındaki aynı hareketleri yapacak. Yani bu biraz tuhaf.
Hem öyle hem de aslında biraz da tehlikeli bir şey. Mesela diyelim ki sola baktık. Solumuzda çok tehlikeli birisi olabilir ve bize şey diyebilir. Ne bakıyorsun birader diye.
<laughs>
Mesela solda öyle birine denk gelebiliriz ve
Yani genelde o şöyle olur. Biz sola baktığımızda buradan bir arkadaşımız parmağını şöyle uzatır.
<laughs> gibi mesela şakalara maruz kalırız.
Bu tarafa döndüğümüzde
Biraz kullanışsız.
O yüzden e, şöyle bir önerim var. Önce sola, sonra sağa falan. Önce şuraya, sonra buraya falan değil. Sağına soluna bak.
istediğimiz yere bakmalıyız. Evet.
Ha, yani etrafına bak diye onu yuvarlayabiliriz.
Evet, yani çünkü bu bir ritüel de kalıyor. Halbuki şöyle bir ufaktan bakıp geçilebilir.
Evet.
Ee, o yüzden de sevgili trafik Lambası dostlarımızı e, özellikle yaya trafiğini kurtarması bakımından çokça hayatımıza geçirmek zorunda e, kalıyoruz sevgili izleyiciler. Bu tıkanıklığı önlemek için.
Bir de bazı e, dükkanlar e, girişlerine sıcak hava duvarı koyuyorlar. Yukarıdan üfürüyor ve e, bu evet bu duvarda ısınmaya çalışan bazı dostlarımız oluyor.
Görünmez bir duvar.
Bunlar da maalesef trafiği tıkıyorlar.
E, bu duvarda nasıl ısınıyorlar? Yani gidip şöyle falan mı yapıyor şöyle?
Ya şöyle bir set düşün, klima seti böyle ince uzun koymuş. Yani ya da dört tane yan yana koymuş. Hepsini birden çalıştırıyor. Onlar şöylemesine yere doğru bir ısı üfürüyor.
Abimiz de gidip kapının ağzında duruyor. Bu sensin büyük ihtimalle Cenk'ciğim.
Orada falan şey. Evet, biraz benim. Yani en az dört dükkanda bir durup e, ısınmayı seven bir kişiyim. Bu sayede tişörtte sokağa çıkabiliyorum, affedersin.
Evet. Evet, yani eğer e, soğuk bir e, dönemde böyle bir e, bu tarz büyük e, mağazaların olduğu yerde yürüyorsanız bu taktik çok işe yarar. Dört dükkanda bir şey yaparak menzilinizi artırabilirsiniz.
Evet.
Halbuki o dükkanlar olmasa iki dakikada eve dönmeniz gerekecek.
Bunun dışında, yaya trafiği dışında ne dedik?
Yaya trafiği dışında mesela bayram trafiği, okul trafiği e, gibi sevgili trafiklerimiz mevcut.
Evet. Ya da e, öngörülemeyen trafik diye mesela orman trafiği öngörülemeyen bir trafiktir.
Tabii.
Genelde pazar ya da cumartesi günleri Belgrad Ormanı'nın oralarda olacağı öngörülür ama belli de olmaz.
Olma, orada ona biz daha çok mangal trafiği <laughs> adını veriyoruz zira e, o öngörülebilir. Yani ta uzaktan dumanı görebiliyoruz.
Duman görüyoruz da hepsinin mangala gidip gitmediğini.
O zaman e, dumanını görüyorsak mangalın yuvarlak olduğunu e, da şey yapabiliriz.
Mangal dumanından anlaşılır.
Duman dünyanın <laughs>
Yani mangal olmayan yerden duman tütmez dediniz.
duman tütmez gibi. <laughs> Senin atasözü.
Ama dumansız mangallar var biliyorsun.
Dumansız mangal sahası.
Altındaki suya o e, sıcak yağların damlaması
Evet.
Hmm.
suretiyle dumanın önleneceği düşünülüyor ama olmuyor.
Ama onlar elektrikli olduğu için genelde e, orman adlı
Olmuyor.
Yo, sen normal kömürlü mangalda suyu doldurabilirsin.
dostlarımız da... Ne? Ama o e, et e, normal mangal olmayacak, haşlama olacaktır. <laughs> Ya da bu, buğulama olabilir.
Etle, hayır, etle temas etmeyen su onu haşlama yetisine sahip olamayacaktır. Dolayısıyla mangalımız <laughs> devam edecektir. Biraz mangal konusunu araştırmanı rica ediyorum.
Araştırmalıyım, evet.
Ayrıca hiçbir şey araştırmıyor <laughs> falan diyen bu arkadaşımız da yani bu böyle olmaz.
Maalesef.
E, bu arada e, senin neler yaptığını bir kez daha Cenk'ten görelim.
Maalesef.
<laughs>
Kendimi tutamıyorum, yapacak bir şey yok.
Yani senden de dinleyelim, ne yapılabilir, ne olabilir?
Tabii ki.
Yani sen olayın biraz daha spiritüel kısmındasın sanırım.
Evet, ben biraz daha evet.
Gömleğinden anladım yani, tahmin ediyorum.
Biraz
Gerçekten çok spiritüel ve biraz uzak doğu ezgileri veya etkileri taşıyan bir ejder gömleği.
evet. E, kal kalabalık olduğunu söyleyebiliriz o tarafların. Yani ben e, Çin'den geldiğim için orada trafik zaten bildiğiniz gibi e, çok fazla insan olduğu için çok trafik oluyor. İş çıkış trafiği çok.
Onlar düzenleme için ne yapmışlar? Herkes tek sıra yürüsün falan.
Düzenleme için evet tek sıra yürüyorlar.
Çin'de bulundun sen.
Hayır.
E, <laughs> o yüzden <laughs> e, bulunamadım ama e, evet.
<laughs> Çin'e gitmiş ama bulunamamış. Peki bu e, iş trafiği ya da iş çıkışı trafiği, e, yani bir aralar şöyle bir şey vardı, işte belli e, işte memurlar şu saatte çıksın, işte özel şirketler şu saatte çıksın.
<laughs> Saatler vardı, evet.
Herhangi bir e, işe yaramadı diye düşünüyorum.
Yaramadı, evet.
E, o yüzden bence sabah dokuzda işe gittikten sonra onda çıkan <laughs> bir grup olmalı.
Evet.
Her saat bir grup çıkmalı.
Yani o ancak havuç yöntemi dediğim bir sistemle çözülebilir gibime geliyor. Yani e, saat mesela trafik e, yedi gibi çok yoğunlaşıyor ya. Saat altı buçukta iş yerinde olan kişilere ellişer lira verilecektir gibi bir havuç konmasıyla kişiler yola daha erken çıkıp daha erken varmaya çalışacaklar.
Sadece havuç verilse bile bu yapılacaktır diye düşünüyorum. Yani illa elli liraya gerek yok.
Evet. Evet, burada enflasyona e, dem vurdum.
Biraz dem vurdum.
Bir e, sosyal mesaj geldi. Dit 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 dit.
Ya, <laughs> yani elli liranın artık e, pek bir şey ifade etmediği. Çünkü cebimizdeki paranın yüzde sekseni iki yüz lira olmuş, biliyor musunuz?
Ama
Evet,
elimizdeki paranın yüzde sekseni
iki bin, iki
e,
iki yüz liraysa
bin on yedide yüzde
iki yüz lira
cebimizde iki yüz yirmi lira var.
sekizi mi neymiş, yüzde onu mu, öyle bir şeymiş iki bin on yedide.
kaç lira vardır?
Şimdi yüzde sekseni iki yüz lira.
Evet, o zaman bu enflasyon hususunu da bir ara tartışmak lazım.
Evet.
Hus hus.
Hus hus.
Bunu.
Evet.
E, sen spiritüel olarak istersen bak buraya tarot şeyinden koyduk.
Evet. Tarot bakalım.
Bir, benim de ben inanmam böyle şeylere ama bir bana da bir baksana.
Ee, hemen bakalım. İstersen sen aç abi.
Niye bakmıyoruz?
Ee, sen açarsan.
Tahmin mi edeceksin?
Evet.
Aç ama gösterme bize.
<laughs> Ama bana gösterme.
Burada kazı, <laughs> bakınız şöyle kazı kazan gibi e, bir şeyler. Yani şöyle
<laughs> Bakalım, evet.
Aha, gerçekten kazı kazan. Ee, hemen kazıyalım.
Ee, abi kız para altılısı diyor.
para altılısı altı yüz lira gelecek.
altı yüz lira, evet, hepsi şey olsa yüz lira olsa buradan. Ya kısmetin şey böyle mi bakılıyor tarot? Ben de şu an araştırma kısmındayım.
<laughs>
<laughs>
Bu arada para trafiği diye bir olgumuz da var.
Araştırmacı olarak.
Yani siz de sevgili e, Berk dostumuz para deyince oradan bana e, bir an şey yaptı.
Para trafiği mevcut. Bir anda.
Para trafiği nasıl ki e, internet ortamında, yani internet trafiğinde gidip geliyorsa aslında biz insanlar da işlerimize internet üzerinden gidip gelebilmeliyiz.
Tabii.
<laughs> İnternetten işe gitmek. Neredesin? Yoldayım.
<laughs> Ona bile gerek kalmaz. Zınk diye gidiverirsin. Yani bugün bir mesaj attığın zaman anında karşı tarafta.
Evet, yani doğru aslında e, biz biz de birer data değil miyiz? E, bu datalarımız e, havada transfer olabilmeli sevgili izleyiciler. E, trafik meselesinde başka e, ya, var mı yapacağımız bir e, olgu aklınıza?
Big data.
Mesela deniz trafiği. Ha, tren trafiği mesela yoktur.
Deniz trafiği. Tren trafiği
Evet. Zaten o yüzden aman raylı sistem, aman raylı, sanki olayın e, şeyi e, rayda. Mühim olan trafiğinin olmaması.
Evet, rayın üzerinde bir şey olmadıktan sonra raylar hiçbir işe yaramıyor dedi sevgili Cenk amcanız, sevgili izleyiciler.
Evet. Eğer trenler de e, frene basıldığında zınk diye durabilseydi ki ben birkaç tren simulator oynadığım için biliyorum. E, hemen e, öyle frene bastınız mıydı durması bayağı bir sürüyor da
<laughs> Gerçekten.
bayağı bir süre.
sürüyor.
Bu arada e, trenlerin frene bastığınızda zınk diye durmadığını anlayabilmek için Tren Simulator oynayacak kadar araştırmacı bir insansın.
Teşekkür, teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum Cenk'ciğim.
E, garanti altına almam lazımdı. Ne olduğunu görmem lazımdı ki en gerçekçi olan tren simulator'ında en gerçekçi olmayan arcade'ine kadar hepsini araştırdım.
Gerçekten öyle midir diye. <laughs> Tebrik ediyorum.
Hem trenler Üzerine yaptığım bir araştırmada hocam. Merhametsiz oldukları için e, trafik olmuyor bir yandan da. Çünkü trenler bizi bir dakika bile beklemeyen şeyler olduğu için
Hmm.
Metro diyor.
e, metro ve benzeri.
Tam zamanında kalkan dostlarımız.
Tam zaman, her şey tam zamanda kalksa
Evet.
Ama gecikme e, yaşandığı zaman orada bizim yani e, biz mesela tam zamanında gitsek bile tren kendi keyfine göre gecikebiliyor.
aslında gecikme yaşandı mı? Kendi rötar dediğimiz.
Demek ki e, bu tren ve uçak gibi dostlarımız e, tamamen kendi keyiflerine göre hareket eden, bizim onlara uymamız gereken olgular.
Evet.
Aslında e, önemli bir nokta şöyle ki demek ki bencillik aslında trafiği sıkışıklığı yok edebilecek bir şey. Çünkü demek ki nasıl ki bu metrolar bizi beklemiyor, zınk diye gidiyor.
Tabii.
Trafiği tıkayan kişiler, en önde gidenler demek ki dur bakayım belki biri gelir, bizim Necip gelecekti falan gibi onu bekleyerek yavaş yavaş gidiyor olabilirler ve trafik o yüzden tıkanıyor olabilir.
Tabii. Minibüsler mesela hocam e, gözlemlediğim kadarıyla çok tıkıyor.
Zaten trafikte
Ve müşteri bekliyorlar çünkü.
Hmm.
E, öyle bir şey var, evet.
bir de kelebek etkisi dediğimiz bir olgu var. Yani bugün e, o bir anda karşınıza çıkan bir trafik tıkanıklığı kim bilir nerede frene basmış bir insanın yarattığı trafik tıkanıklığıdır sevgili izleyiciler. Çok ilginç değil mi?
Evet, yani Üsküdar'da simitçi görmüş birinin tıkadığı trafik <laughs> maalesef Ankara'dan hissedilebiliyor, o derece bir kelebek etkisi.
Evet, abi, Moskova'dan hissedildiğini söyleyenler var.
E, işte bu da yol planlarının yanlış yapılmasından.
Aslında bu tür bilgileri de edinmek zorunda. Yani sonuçta çağımız bilgi çağı. Acaba bu trafiği, e, trafik nereden hissedildi? <laughs>
Şeklinde.
Evet, yani
E, köprü trafiği bugün Malatya'dan da hissedildi e, falan gibi bir şey e, söyleyebilmeliyiz.
e, yani Afrika'dan sıcak trafik geliyor. E, bugün e, Marmara bölgesinde hissedilecek falan gibi bir takım e, Instagram'a şeyler atılabilir.
Balkan. Ölçülen trafik.
Evet, dolayısıyla e, demek ki trafik konusunda daha ihtiyacımız olan çok fazla bilgi gerekiyor. Bilgi var.
Evet.
<laughs> Bir an duygulandım.
Kaldım ama. Trafik deyince e, evet. <laughs> Böyle kaldım abi.
Sizin söyleyeceğiniz bir şey yok. <laughs>
<laughs> Ama güzel gülüyor yani, tebrik ediyorum.
Ne araştır, ne araştırmış ne geliştirmiş. Öyle lay
Ben çok
E,
lay lay.
yeniyim bu konuda.
araştırmadığı için geliştirmesi de tabii mümkün değil.
Yani o kadar yeniyim ki araştırma görevliliğinde.
Dur ben sana senin kartını çekeyim. Evet, değnek sekizlisi. Birazdan sopa yiyecek.
Hem de sekiz kişiden sevgili izleyiciler.
Değnek
<laughs>
O zaman sen hemen çıkma, biraz bekle. O sekiz kişi orada bekliyorsa hani biraz bekleyip belki sıkılır giderler.
Değnek.
En azından sekiz olmaz da dördüyle başa çıkarsın.
Evet.
İkisini de biz dövsek.
Evet, heyecanla.
O halde e, ilerleyen bölümlerimizde yeni e, konularda Ar-Ge Dep, Ar-Ge apartmanımız e, yine tüm gücüyle çalışacaktır sevgili izleyiciler.
Evet. E, ben e, bu şeylerde birçok poker oyunu falan var. Bunlar parayla oynuyorlar. E, bunların burslu oynanması durumunda ne olacağını araştırmamızı salık veriyorum.
Evet.
Evet, yani adam e, kumar oynayacak, parası yok. E, bir, birisinde kafalıyor, abi bana burs versene <laughs> falan diye.
Tam burslu ya da yarı burslu
Böyle bir...
<laughs> Yarı burslu.
olarak.
Yani o da iyi oynadığına göre değil mi?
Evet.
Yani yarı iyi oynuyor, yarı burslu.
Ama bu e, şeydeki bu e, hangi televizyonda o? E, Texas Hold'em Poker falan gösteriyor. Onlarda mesela adam aslında arkadaşından parayı alıp oynayabiliyor ya da düzenleyene diyor ki sen bana şu kadar at. Ben o parayı
Ha.
Vay zibit.
alayım sonra o parayı alırım geri falan gibi.
Tam burslu değil ama ona benzeyen bir sistemi uygulamışlar.
Bursun traklı.
Eh burslu.
Evet.
Yarı burslu.
Evet, e, ama şimdi burs verdiği zaman e, yani adama diyelim ki burs verdi, adam poker oynadı. Daha sonraki hayatında da bu burs veren kişiye kadar mezun olduğunda <laughs> o kişi adına çalışması gerekecek bir on yıl mesela.
Evet. Yani aslında burs akıl kârı değil. Yani oynadım mıydı öyle oynayacağım.
Evet. Ee, bir sonraki konumuz neydi e, Cenk'ciğim?
Ee, yani e, araştırmalarım bana şunu gösteriyor ki eğer e, bir sonraki e, bölümümüzde mutfak konusunu araştırıp geliştirirsek, çünkü e, Türk mutfağı diyoruz ama işte yok Osmanlı mutfağından gelmiştir falandır filandır. E, Yunanistan'ın bizden tüydürdüğü mutfak e,
Çok var.
Çok iyi
sistemleri var.
Çok var.
bildiğim ve çok araştırdığım,
Bir Yunanlı arkadaşım vardı, buradan mikseri almış gitmiş blender'ı.
e, çok araştırdığım bir konu. Ee, çok söyleyecek şeyim var, iple çekiyorum.
Evet ama asıl e, tembelin söyleyeceği bir şey var mı? Onu bana söyle.
E, vardır canım, mutfak konusu.
Ee, yemek konusunda evet iddialıyım.
Ne mesela?
Mesela
Yani herhalde bazı sıkıntılar senin de e, gözünün önüne dobank diye çarpmıştır.
<laughs> e, kesinlikle e, mutfak önemlidir. E, <laughs> gerçekten. <laughs> Çok kötü tıkandım yani.
Çok teşekkür ederiz bu
Ne demek?
Evet.
güzel bilgi için. Biraz araştırmamız gerekecek.
Evet, mutfak önemli.
E, dijital, <laughs> Digital Creators Block dediğimiz bir e, tıkanma
Evet, önemli mi değil mi?
Tıkanı.
gerçekleşti.
Tıkanma.
Bakın demek ki bir dijital kreatif trafiği var ki o da arada bir tıkanabiliyor.
Tabii.
Sizin trafiğiniz tıkanmasın.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.